Merhabalar Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Ramazan menüsü hazırladım. Menümde neler vardı? Tatlı olarak fincan tatlısı yaptım. Bol sütlü, güzel, görüntüsü de şahane bir tatlı oldu. Çorba olarak da yüksük çorbası yaptım. Yoğurtlu. E, patates sürdüm fırına baharatlayıp. Kadın budu köfte yaptım. Kadın budu köftenin yanına içerisinde pirinç olduğu için pilav yapmak istemedim. Patates e, koymak istedim yanına serviste. Ve salata yaptım. Menüm böyle. Tarifleri tüm detaylarıyla izleyebilirsiniz. Tariflerimizden ilk olarak tatlıyı yapalım ki dinlensin. Sütlü tatlı yapacağım. Fincan tatlısı. Tencereme bir litre sütü aldım. İçerisine malzemelerimi ilave edeceğim sırayla. bir su bardağı toz şekeri sütün içerisine aldım. iki yemek kaşığı nişasta. Nişasta fark etmez. Sıçrattım. üç yemek kaşığı un. Şimdi bunları güzelce burada bir çırpıyorum. Ocağa almadan önce. Ee, burada şimdi tereyağı, bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket de vanilya var. Bunları da birazdan ilave edeceğim. Öncelikle bunu bir karıştıracağım. Ocağın başına geçeceğim. Güzelce koyulaştıktan sonra son iki malzememi de ilave edeceğim. Kremayı böyle ocağa aldım ve karıştırarak koyulaştırdım. Bakın koyulaştı. Şimdi ocağın altını kıstım. Böyle koyulaştıktan sonra biraz daha pişirelim. Bir paket vanilya ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağı. Bunları da ilave ettikten sonra yağ biraz eriyecek ve bir iki dakika daha pişireceğim. Kremam hazır olacak. Kremayı ocaktan aldım. Şöyle bir iki dakika çırpıcıyla çırpacağım. İsterseniz bir mikserle de yapabilirsiniz. Mikserle daha kısa sürer. Kremayı böyle çırptıktan sonra şu porsiyonlayıcıya koydum. Bunda daha güzel oluyor aslında, hani fincanların kenarlarına bulaşmıyor ama böyle bir aparatınız yoksa kepçeyle de koyabilirsiniz. Şöyle küçük boy fincan kullanıyorum. Bir kere çalkaladım fincanlarımı. Şimdi şöyle fincanlarımı dolduruyorum. Mutlaka ıslatalım. Ağzına kadar dolduracağım. Fincanlara koydum. on iki tane çıktı. Bakın şöyle bir tane küçük kasede kaldı. Şöyle küçük bir boy e, fincan, kahve fincanı kullandım. Türk kahvesi fincanı. E, siz daha büyük fincan kullanırsanız daha az çıkar tabii. Kaç tane yapmak istiyorsanız fincanınızın boyutunu da ona göre seçin. Şimdi tatlılarımı soğuması için kenara alacağım. Ben de yemeklerimle devam edeceğim. E, yemek olarak da kadın budu köfte yapacağım. Bütün malzemelerini hazırladım. Yarım kilo kıyma kullanacağım. Yarısını kavuracağız, yarısını çiğden kullanacağız köftede. Şöyle bir çay bardağı şu çay bardağıyla ölçtüm. Yıkadım ve pirinci güzelce haşladım. Bakın hiç su kalmadı. Zaten su kalırsa da onu süzmeniz gerekiyor. Sulu şekilde kullanmıyoruz. İyice lapa kıvamına gelene kadar kaynatıyoruz, haşlıyoruz. Bir tane soğanı küçük küçük yemeklik doğradım. Bunları kadın budu köftede kullanacağım. Onları birazdan yapacağım.
E, yemeğimin içerisinde pirinç kullanacağım için e, pilav yapmayacağım yanına. Patates e, süreceğim fırına. Elma dilimi şeklinde doğruyorum. Baharatlayıp bunu birazcık suyun içerisinde bekleteceğim. O yüzden şimdiden yapıyorum. Ben dört tane kullanıyorum ama siz kalabalık durumunuza göre çoğaltabilirsiniz bunu. Biraz suyun içerisinde bekletelim, nişastası gitsin. Patatesler suyun içerisinde biraz beklesin. Biz de hemen köftemizi yapalım. Pişireceğim tavanın altını açtım. İçerisine iki yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Küçük küçük doğradığım soğanları ilave ediyorum. Şimdi bunları biraz kavuracağız. bir iki dakika kavuralım soğanları. bir iki dakika soğanları kavurmanız yeterli. Hemen kıymanın yarısını ilave ediyorum. Bunu da kavuruyoruz. Biraz kavrulan kıymanın üzerine baharatları ilave ediyorum. Birer çay kaşığı koydum. Tuz, karabiber ve kırmızı toz biber koydum. Bunu da hemen kavuruyorum. Ve ocağımın altını kapatacağım. Kıymalı harcımı biraz soğuması için kenara alacağım. Biraz soğuduktan sonra tekrardan devam edeceğim. Şimdi kavurduğum harcı başka bir kaba aldım ve soğuttum. Hemen üzerine bir tane bütün yumurta ilave ettim. Kavurmamış olduğumuz kıymayı ilave edelim. Ve pirinci ilave edeceğim. Dediğim gibi pirinçte bakın hiç su yok. Eğer pirinci haşladığınız dibinde su kalırsa onu mutlaka süzün. Bir tutam maydanoz şöyle küçük küçük doğradım. Bunu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da bayat ekmek kullanacağım. Galeta unu da kullanabilirsiniz. Birazcık daha tuz ilave edeceğim. Az gelebilir. Yani şöyle toplamda bir tatlı kaşığı kadar koydum. Şimdi bunu güzelce yoğuralım. Bakın köfte harcım oldu. Şu anda çok hafif cıvık gibi görünüyor. Bu şekilde e, şekil vermemiz zor olur. O yüzden şöyle bir yarım saat buzdolabına kaldıracağım ve ben diğer yemeklerimle devam edeceğim. Şimdi köfte dinlenirken biz hemen patatesleri hazırlayıp fırına sürelim. Fırınımı iki yüz derecede açtım, ısınıyor. Hazırladığım bu patatesleri yağlı kağıt serdim. Fırın tepsime döküyorum. Burada karıştıracağım. Şöyle baharat koydum. Tuz, karabiber, kekik, kırmızı toz biber ve e, sarımsak. Bunları şöyle patatesin üzerine koydum. Birazcık üzerine zeytinyağı gezdiriyorum.
Ve bunu burada karıştıracağım. Patatesleri karıştırdıktan sonra tepsiye böyle yaydım. Şimdi fırınıma koyacağım. Böyle yumuşayıncaya kadar fırında tutacağım. Patates de pişerken biz çorba yapalım. Ee, yüksük çorbası yapacağım ama terbiyeli yapacağım. Yani yoğurtlu. Şimdi tencereme iki litre su alıyorum. Kaynamış su. İşinizi kolaylaştıracaktır sıcak su. Sıcak suyun içerisine bir su bardağı haşlanmış nohut ilave ediyorum. Ben derin dondurucudan çıkarttım. Böyle de kolaylık oluyor. Bir kaynasın bu. Şimdi suyu soğutmuştur. Benimki biraz buzluydu nohutu. Nohut kaynarken biz hemen şurada terbiyesini hazırlayalım. Mantılarımı da koydum. Bunu da derin dondurucudan çıkardım. Kendim yapmıştım küçük küçük. Şimdi onu da bardağa koydum ki ölçü olarak vereceğim. iki su bardağı yoğurdu aldım. Karıştıracağım kaba. Bir tane yumurta sarısı ilave ediyorum üzerine. iki yemek kaşığı da un. Bunu burada güzelce çırpacağım. Şimdi terbiye hazır. Biz mantımızı koyalım içerisine. Şöyle bir karıştırıyorum, üst üste gelmesin. Hemen ikinci su bardağını da koyuyorum. üç su bardağı mantı tam gelecek gibi. Bu çorbanın biraz da katı kıvamlı olması gerekiyor. Aslında yemek olarak da tüketebilirsiniz bunu. Şimdi biraz kaynasın. Mantılar kaynadıkça zaten üzerine çıkacak. Kaynadıktan sonra terbiyeyi ilave edeceğim. Yüksük çorbası kaynamaya devam ediyor. Bakın mantılar yukarıya çıktı. Biraz da terbiyesini ilave ettikten sonra pişeceği için şimdi bu çorbanın suyundan alıyorum buraya. Biraz ılıtıyorum. Çorbanın içerisine katacağım. Bir taraftan karıştıracağım. Bir taraftan da böyle döküyoruz. Kanalımda bunun salçalı olanı da var. Aslında çorbası e, salçalı olarak orijinali öyle. E, öyle bir tarifim var. Oradan da bakabilirsiniz ama bu da farklı oluyor. Bu sefer de e, yemeğin yanına bunu yapmak istedim. Şimdi şöyle bir kaynayana kadar karıştıralım. Daha sonra kaynadıktan sonra bir beş dakika kadar kaynatacağım ve çorbam hazır olacak. Çorba artık pişmek üzere. Ee, böyle bir tavaya bir yemek kaşığı kadar, şöyle iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum ve üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ettim. Bunu da hemen hazırlayacağım. Çorbaya tuz atmadım. Yine tadına bakmıyoruz. Her zaman unutuyorum. Sona bırakıyorum. Ee, zaten koyulaştıktan sonra atacaktık. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın attım. Siz de eriyen yağın içerisine şöyle kırmızı toz biber ilave ediyorum.
Biraz sallıyorum. Kapatacağım birazdan altını. Çok fazla yakmıyoruz. Bunu da isterseniz çorbaları kaseye koyduktan sonra üzerine gezdirebilirsiniz. İsterseniz direkt tencerede dökebilirsiniz. Şimdi üzerine dökeceğim. Birazcık da üzerine kuru nane atıyorum. Aslında biraz önce e, yağın içerisine de atabilirdik. Böyle yapalım. Artık çorbam da hazır. Kapağını kapatacağım ve biraz dinlendireceğim. Bu arada patatesimi de çıkarttım. Güzelce yumuşadı. Yaklaşık yirmi beş otuz dakikada yumuşuyor. Köfteyi kızartmaya geçmeden önce de tatlımı hemen servise hazırlamak istiyorum. Hindistan cevizi aldım şöyle bir tabağın içerisine. E, tatlılarım soğudu. Şimdi şöyle kenarlarından bakın. Şöyle çekiyorum. Hemen çıkıyor zaten o. Şimdi her tarafını Hindistan cevizine batıracağım. Kıvamı çok güzel oldu. Servis tabağına alıyorum. Her tarafını batıralım. Fincandan çıkardım hepsini. Burada bir tanesi eksik. Onları kızlar yedi. Az önce bir tane fazladan kaseye koymuştum. Kızlar dayanamadılar. Şöyle pasta süsü ilave ediyorum üzerine. Bu evinizde varsa koyun. Yoksa koymayabilirsiniz. Şart değil. Şimdi tatlılarımız da hazır olduğuna göre son olarak köftemiz kaldı. Köfteye şekil vereceğim ve kızartacağım. Şöyle bakın sertleşti beklediği zaman. Aslında kadın budu köfteyi biraz daha büyük yapıyorlar. Ama ben genelde yani çok aşırı derecede büyük yapmıyorum. Şöyle hatta biraz daha koyacağım. Bu isim hiç hoşuma gitmiyor ama e, bu şekilde söylüyorlar. Başka da ne söylenir bilmiyorum bunun ismine. Böyle şekil vereceğim hep. Kızartmaya geçmeden önce hemen bir de salata yapacağım, çok az. Ee, şöyle ben marul, maydanoz, domates ve salatalık kullanacağım salatamda. Doğrama kısımlarını göstermiyorum ki video çok fazla uzamasın diye. Hemen şuraya aldım doğradığım malzemeleri. Yani biraz tuz atıyorum. Biraz da zeytinyağı gezdiriyorum. Domatesi birazdan şöyle bir karıştırdıktan sonra ilave edeceğim doğrayıp.
Domatesleri de şöyle dörde böldüm. Üzerlerine koyuyoruz. Biraz da salatanın üzerine mısır ilave edeceğim. Şöyle. Salata da hazır. Son, son olarak da köfteleri kızartalım. İki tane yumurta kırdım tabağıma. Üzerine birazcık tuz attım. Burada unum var ve galeta unum var. Galeta unu değil benimki, bayat ekmek ama hangisi evinizde varsa onu kullanabilirsiniz. Ben genelde bayat ekmek kullanıyorum. Evde her zaman oluyor zaten. Hem de ekmeği değerlendirmiş oluyoruz. Yumurtayı da çırptıktan sonra şimdi batıracağım. Buradaki sıra çok önemli. Köftelerimizi önce una, sonra yumurtaya ve sonra da galeta ununa batıracağız. Hemen şöyle gösteriyorum. Her tarafını batıralım ve şöyle fazla ununu çırpıyorum ki gitsin. Yumurtanın içerisine atıyorum. Buradan da şöyle fazlalığını akıtarak galeta ununu alıyorum. Bunu da her tarafını batırdıktan sonra şöyle şeklini düzeltebilirsiniz elinizle. Hepsine bu işlemi yapacağım. Köfteleri de hazırladım. Hemen kızartalım. Kızartacağım tavaya ayçiçek yağı aldım şöyle. Isındı yağım. Köftelerimi içerisine atıyorum. Ocağı çok yüksek yapmayalım. Yağım ısındıktan sonra orta ateşe aldım. Böyle birden dışı pişer, içi pişmez. Düzelterek koyuyorum. İki tarafı da güzelce kızaran köfteleri alıyorum. Şöyle yağlı kağıdın üzerine alalım ki fazla yağı da burada gitsin. Bütün yemeklerimi bir araya aldım. Bakın çorbamız dinlendi. Bir on on beş dakika dinlendiği zaman kıvamı çok güzel. Koyuluğu, içerisindeki tane nefis oldu. E, fırında patatesimi de aldım servis tabağına. Kadın budu köfteyi de aldım. Bu şekilde servis yaptım. Salatam var ve sütlü tatlım var. Bugünlük tariflerim böyle. E, videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifleri siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun.